Evet arkadaşlar, şimdi sizinle Drive 8 Sports oynayacak. İki kişilik oynayacağız. Mustafa ile ben yine. Evet, yanımda Mustafa var.
Merhaba.
Şimdi açıyoruz oyunumuzu. Değerli oyunumuz güzeldir. Oyunumuz. Benim oyunlarım güzeldir ya. Severim. 42 tane oyunum var ya.
Ya ben onun etikini eklemiştim abi, daha iyiydi.
Ne diyeceğimi unuttum, bu yüzden böyle diyorum arkadaşlar. 8. sezon bitti. 10. sezon başladı gördüğünüz. Hemen sesini kısıyoruz arkadaşlar. Özür dilerim.
Arkadaşlar bugün Hitman oynayacağız sizinle. Hitman derken yani şu saçımı Hitman. Allah amına kadar. Aa, öldük.
Kendi kendine oynuyor şu anda. Evet, P2 kişiyle oynayacağız. Ben yarışçıyı seçtim. Ha, sen hangisini seçiyorsun?
Ha, yarışmayı.
Lan o benim lan.
Ha sen o mu?
Hayır, ben buyum, sen busun. Neyi seçiyorsun? 3 tane var. Rastgele mi? Rastgele, rastgele. Rastgele.
Yok yok, ben rastgele yapacağım. Tamam ben yok ha ben bunu.
Rastgele abi, rastgele.
Hayır.
Abi rastgele.
Sen niye rastgele yapmıyorsun o zaman?
Ya, ikimizin de aynı olsun.
Yok tamam hadi.
Salak şerif niye yaptın beni? Evet. Arkadaşlar çok tersime geldi. Ben kırmızıyım.
Kafana mı?
<laughs> Mustafa. Ben kırmızıyım. Mustafa da mavi. Ve gol!
Ne oynuyoruz ki?
<laughs>
Ya ne oynuyoruz abi, bir dakika.
Gol atmacı oynuyoruz.
Ay ağzını sıçtı.
Hayır arkadaşlar.
Ay.
Oo, ikinci gol mü geliyor? Ve kırmızı 2.
Hayır. Ya, ay, abi bunun arabası yok mu ya?
2-0. Abi bunlar ne sen? Ve ağlatıyor Arda.
Ay. Ama oğlum bir dakika ya.
Ağlatıyor. Ağlatıyor.
Sen ne açtın ki onu? Ya gerizekalı gitmiş bana şey açmış.
<laughs>
Ya karşılaşmalar.
Salak, karşılaştırmalar başka şimdi, oralara girmesin.
Veririz.
PV2 rastgele. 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 Hadi başla. Tekrar kırmızıyım ben. Oğlum gol atmacı oynuyoruz.
Ya abi gol.
İkimizin de domuz geldi. Ya domuzu hiç sevmem.
Domuz boğa.
Yiyeceğim zaten şu anda.
Allah'ım.
<laughs>
Bebek.
Evet. Bir de 50, 30 ya da 50 saniye sonra, şu an 2 saniye sonra toplar yağacak havadan.
Oh sıçtım bir de.
Kimse gol atmadığından dolayı. Toplar yağıyor ve gol. Mustafa.
Sıçtım.
Mustafa gol attı. <laughs> Tamam, hemen ben de boş kaleye atamayacağım.
Kendimi öldürdüm amına koyayım. Öldürüyorum lan. Abi acıyacak kesin.
Salak neden yok.
Acır mı ki lan?
Salak acımaz. Boşta. Evet, Mustafa'ya golüm geliyor.
Sıkıyorum lan amına.
Salak, sana gol atacağım şu anda.
Allah. Oh abi. Ah.
Ve 1-1 mi? Mustafa orada uyurken 1-1 mi olacak? Lan bassana. Çocuk oynamıyor. Ve 1-1.
Oo, harekete bak, harekete harekete çok çok.
Dışınç.
Yarış başlasın.
Uy. Tamam gol yedik. <laughs>
Abi kendi kaleme atıyor, çok acayip bir iş. Ya abi neden kendi kaleme atıyorum ben?
2-1. Dışınç. Uy. Müthiş bir çalım ama yedik, yemedik golü.
Hayır hayır. Hayır hadi.
Ben kırmızıyım bu arada, tekrar söylüyorum.
Anayın gözü.
Müthiş. O topu ben alırım kardeşim.
Hayır hayır almayacaksın lan.
Aha, takla attı arabam. Ve aha, kazanamadım.
Hayır hayır yes. Let's go.
Abi ya. 2-2. Kimse önde değil.
Abi bunun dirve ahet.
Şerif. Ve gol mü geliyor? Hayır. Ben kalenin içine girdim. Tuhaf bir duygu.
Kalenin içine girme lan.
<laughs> Hayır.
Oley hadi.
Hayır.
Ne yapıyorsun lan? Çocuk kendi gelip beni kendi <laughs> Ay, çocuk kendini gelip beni düzelt.
Hayır. Hayır.
Yeah.
<laughs> Mustafa kazandı. Oynayalım mı lan biraz? Arkadaşlar ilk defa bir bölümden başka bir bölüme gireceğiz.
Yani oyun yani oyun.
Oyundan başka oyuna.
Harbi oyundan başka oyuna.
Evet, savaşlı bir oyun istiyoruz bu sefer.
Savaşlı bir oyun. Yok lan. O olmasın abi. Şey olsun. Yok yok. Yok abi şey. Dur ben buldum. Dur bir ya bir dur. Nerede lan? Nerede?
Aha! Arkadaşlar bu oyunu oynayabiliriz.
Onu oynarız da yani çok saçma olmaz mı?
Ne oynayacağımıza karar veremiyoruz şu anda.
Ya Race Off diye bir tane oyun var, onu oynayacağız. Hot Wheels.
Tamam, Hot Wheels'ı oynuyoruz. Evet. İlk o oynayacak. Dadı yenebilecek mi?
Dadı. Dadı mı?
Dat.
Das.
Yok, Bat Wheels. Bat. Ya adını unuttum arkadaşlar. Bir arabayı yenememiştim de.
Abi.
Üzülmüştüm o gün.
Ya.
Mustafa silahla bozdu kendini.
Silahla bozdum, eve ateş edeceğim. Ya da dur çükümü ateş edeyim mi? Allah. Oh oh ah aman ay. Ömer annem bu çocuk sesi kardeşim yok. Kız kardeşim Zeynep.
Ananı. Ananı.
Şş, küfür etme lan. Allah.
Ananı.
Şşt.
Arkadaşlar oyun başlayacak birazdan.
Hep böyle yapar.
Böyle yaparsa oyunu.
Ya keşke kamera olsaydı da size bir şey gösterecektim.
Evet ya.
Kamera alsak ne güzel.
Ön kamera var ki. İddiaya var mısın?
Ha, hadi.
Yeni versiyonu açılmış ama istemiyoruz. Single player yapıyor.
Dur lan.
Single player yapıyor.
Bir dakika dur.
Hayır abi bırak bırak bilmediğimiz iş. Dur dur dur. Ne? Dur dur. <laughs> Evet arkadaşlar 4. bölümden devam. Continue. Ay basma.
Ne oldu?
Kayıttan.
Kayıt. Video izle de. Ne yapalım video? Ne yaptı lan? Abi bu kadar.
Dur dur. Şuradan. Heh, devam ediyor. 10.
Ha devam ediyor lan.
12. Evet devam ediyormuş arkadaşlar. Büyük bir şoke girdik. Yanlış anlamayın girdik derken.
Ya müzik açsak olmaz mıydı lan şöyle oyunlarda? Ade Yok lan o değil.
Gece gelenin rahatına bak biraz umurumda değil.
Ade yo.
Rahatına baksana.
Abi bak oynama sıçıyor.
Hayır sıçmıyoruz ve sıçtık.
Ha bak demek.
Şimdi Mustafa'ya veriyoruz. Evet.
Yeah.
Godzilla varmış.
Abi bu oyun hiç oynamadım ya. Oyna. Bir defa girdim ama hiç oynamadım.
Oynamış ama oynamamış arkadaşlar.
Oynamış oynamamış ne fark var anlamadım şu an.
Evet şimdi geldiği gibi yeniliyor mu? Hayır. Benden daha iyi çıktı. Ama ben ikinci arabaya gelene kadar ne zorluklar çektim arkadaşlar. Bir bilseniz.
Baba sıçılıyor baba. Babaya bak babaya.
Şimdi sıçacak baba. Evet orada zorlu ateş tünelleri var.
Ha.
Ateş tünelini de geçti. Gidiyor şu anda. Vil yaptı bu arada.
Oha abi sıçılıyor.
Ama orada da sıçtı.
Hayır.
Arabam tabii ki de iyi olduğu için oraya çıkacak. Çıktı. Arabam iyiymiş arkadaşlar ya. Değiştirmeyeceğim. Ama Otfual değil. Bir geldi.
Hayır sıçıyor.
Evet hayır diyor orada da. Hayır yazıyor orada da.
Hayır.
Hayır.
Gece gölgenin rahatına bak gece gece
Neymiş? Başına. Seni gittim anlayacaklar
gece gölgenin
anlayacaklar dön memleketin haline bak. Orada durma Sesine gidiyor bıraktı bize kardeşine. Dönüp bakmıyor arkasına. Gerçek sözünün bombasını. Adaleti koydu sofrasını. Döndü giden bir sesine. Oturun arabamı geliyor. Hayret sesine.
Saçına.
Hadi gönlüme yurdunda. Söyle kimsenin umurunda. Yılan yatıyor koynunda. Bir öpücük konulur boyunda. Yıldız değil değil.
Oha.
Serkan sırtında.
Bu şarkı söylüyor.
Ecel bizi öpecek hatta. Hemen kedinin üstünde. Mustafa Seyit'in babasını öptü. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sandığımızı da açalım mı? Paralar paralar, uhu paralar.
O ne lan? Oha. Gitti lan.
Oğlum onun kasları da var da sen tabii. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yeter diyoruz ve kapatıyoruz. İyi günler, iyi akşamlar.